Sevgili öğrenciler, iyi günler. Bugün birinci dönemin konularından çarpanlar ve katlarla ilgili bir soruyla karşınızdayım. Bir masanın boyu 1 metreden büyük, 2 metreden küçüktür. Şekildeki gibi masaya hiç boşluk kalmayacak şekilde yan yana 18 santimlik kutular konulduğunda en son kutunun 8 santimlik kısmı dışarıda kalıyor. Şekilde görüyorsunuz zaten. Eğer aynı işlem 24 santimlik kutularla yapılırsa son kutuyla masanın köşesi arasında 16 santimlik boşluk kalıyor. Aşağıdaki kutulardan hangisi yan yana boşluk kalmadan dizilirse son kutunun köşesi masanın köşesiyle aynı hizada olur diyor soruda. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada iki durum söz konusu. Şıkları bir sileyim, şöyle bir soruyu yapmak için şey yapalım. Öncelikle 18 santim. Şimdi burada 18, 18, 18 kutuları koymuş ve 8 santim dışarı taşmış. Şimdi burada bir şey dikkat etmenizi istiyorum. 16, 16, 16 diyelim ki son kutuyu da koysa, diyelim ki 16 santimlik kutuyu da koysa, şuradan en son kutuyu koyduğunu düşünün. Bu 24 santimlik bir kutu. Bu 24 santimlik bir kutunun 8 santim bunun da dışarı taştığını göreceksiniz aslında. Yani buradaki 16 santimlik boşluğu bizim lehimize olacak şekilde soruda avantajlı duruma geçiriyoruz. Yani en son kutuyu da koyduğumuzu farz edip bunun da 8 santim dışarı taştığını göreceğiz. Böylece masanın boyunun 18 ve 24'ün ekokunun 8 fazlası olduğunu herhalde anladınız. 2'ye böleriz 9, 12. 3'e bölelim isterseniz 3, 4. 3'e bölelim 1, bu 4, 2 ve 2. Evet, ne yaptı? 1, 2, 3 çarpı, yani 8 çarpı 9. Yani masanın boyu en az 72 santim. Fakat şurada bir cümle söylüyor. 1 metreden büyük, 2 metreden küçüktür. Yani 1 metre ile 2 metre arası. O zaman biz de 72'nin katlarını alalım. Yani 72'nin 2 katını alırsanız 144 santim olacaktır. Peki 144 santim olacak. Şimdi sizin masanız 144 santimden 18 ve 24'ün katı olursa, yani bunlar tamamen doldursaydı taşma olmayacaktı. Demek ki sizin masanız 144 santimden bir 8 santim kadar küçük. Yani 144 eksi 8 bu durumda 136 santimetredir sizin masanız. Soru şöyleydi. Aşağıdaki kutulardan hangisi yan yana boşluk kalmadan dizilirse Son kutunun köşesiyle masanın köşesi aynı hizada olur demişti. Şimdi isterseniz ben şu kısmını silmek istiyorum. Şimdi 12 santim. 136'nın katı olması lazım şıklarda. A 12, B 17, C 21, D 32. Şimdi soru aslında şuna dönüştü. Hangisi 136'nın katıdır? Şimdi eğer 136'yı 17'ye bölerseniz katı olduğunu aslında ben direkt görüyorum buradan da. Siz de bölerek görebilirsiniz. 7 kere 8 56, 8 5 daha 13. Yani şu 17 santimlik kutuları direkt koyarsanız bu masanın son köşesiyle kutunun son köşesi direkt çakışırlar.